Dostlar, Verona sokaklarında gezmeye başladık. Aklıma gelen başıma geldi. Turist bilgi merkezine gidiyorum aslında. Şimdi otobüs biletim yok. Bu Verona kartı almaya gidiyorum. Verona kart da işte 24 saatlik 27 euro. Hem müzeler hem işte otobüs vesaire ücretsiz bu kartla. Otobüse bindikten 2 durak sonra 4 tane polis bindi. Bütün otobüs zaten böyle bir gerildi çünkü biletsiz yolcu çoktu. Benim de Maps'imde navigasyon olarak turist bilgi noktasına işte işaretli siteler açık, işte Visit Verona falan diye onları inceliyorum tam olarak nerelerde geçiyor falan. Dedim yandık yani açıkçası. Sonra işte herkese, olmayanlara bilet en azından cezayı kestiler. Sıra bana geldi. Ben açıklamaya çalıştım durumu. Bu arada Verona kartın da tam ne olduğunu polis bilmiyordu. İlk bir kartın ne işe yaradığını anladı. Bayağı benim başımda duruyor bu arada. İkna oldu olmadı böyle tam arada falan. No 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 falan dedi. Arkadaşlarına gösterdi. Kart almak için gidiyorum. Bakın navigasyon oraya zaten işaretli. Yine aslında tam ikna olmadı. İşte bu mikrofonum vesaire burada takılı. İşte DJI benim cebimdeydi. Onu çıkarttım. Ya bakın ben hani YouTuber'ım zaten gezmeye geldim. İşte müzeleri gezmek istiyorum. Onun için Verona kartı alacağım şu vesaire deyince polis okey okey dedi. Benden sonrakine de ceza kesti. Bayağı heyecanlı oldu. Yani boş nasıl olsa ya ne olacak işte polis mi denk gelir vesaire demeyin. İşte bakın durdurdu. Neredeyse ceza yiyordum. Yeseydim de çok üzülürdüm. Bana da ders olsun. Bir kez bile kullanacaksam bir binimlik bilet almakta fayda var belli ki. Verona kartı almaya hadi gidelim. Nasılmış süreç bakalım. Bakalım tüm süreci çekebilirsem. Hello. I want buy Verona card
48 hours.
2 and 4, it's enough for me. Can I record process?
At the Colosseum, at the Amphitheater Arena, you enter for free and you can skip the line, so you have priority access.
Bayağı ilgililer arkadaşlar. Şöyle broşürümüzü, kartımızı aldık. Verona kart birçok yerde geçiyor zaten, kullandıkça da anlatırım. Arenada geçiyor, işte o Giulietta, Romeo ve Juliet'in evinde geçiyor. İçeri girebiliyorsunuz free olarak. Arenada sırayı atlama özelliğimiz var. O da çok önemli. İşte otobüs 24 saat geçerli yine. Bazı katedral, bazilika oralarda geçiyor. Normalde 3-5 euro giriş ücreti. Yani totalde aslında güzel. Fiyat fayda dengesi gayet iyi gibi duruyor. Bugün ve yarın Verona'dayım. Normalde buraya gelen bazı vloggerlar hep günübirlik gezmiş ya da bir gün kalmış ya da hiç kalmamış falan. Ben buraya gelmeden önce çok beğendim. 2 gece 3 gün neredeyse.
Buradayım. Ara ara tarihi bilgiler, lezzetli yemekler yiyip önümüze bakacağız. Devam edeceğiz. Şöyle. Ha, güzelmiş. Ya şunu da çok beğendim. Bakar mısınız? Ya şimdi diyeceksiniz ki oyuncakçıda ne işin var Serkan? İçindeki çocuğu öldürmeyenler için işte güzel mekanlar. Dostlar, ben İtalya'ya ilk kez geliyorum. Ama 3 gündür Milano'daydım. Şirketimin bir ofisi vardı, açılışı vardı, bir etkinlik vardı, hackathon vardı. Oradaydım. Instagram'dan zaten sıkı takipçilerim oradaki hikayeleri takip etti. Orada vlog çekmedim. Şehri de bu arada çok beğenmedim Milano'yu. Hem çok kötü kokuyordu, tarihi olarak bir şey kendimce bulamadım vesaire. Enerjim tutmadı açıkçası. Ben herhalde daha butik, samimi böyle şehirleri daha çok seviyorum gibi. Şimdi şu ara sokağı bir göstereyim diye durdum. Bakın fotoğrafta çekeceğim. Ya şöyle de güvenlik mi olur ya? <laughs> Gözlükte ya gözlüğü göremiyorum. Ne dersiniz? Alınır mı? Ben de bunu alacağım. Çok beğendim. Rengi güzel. Adem'e bunu alacağım. Plugin'ini bulabilirsem. Abimiz.
This one.
Bakın böyle takıyorsunuz arkadaşlar. Onu da söksün. Şöyle.
There you go.
I use already this brand.
Oh,
I like it. <laughs> This is Italian branding, yeah?
yes. Oh, I think so.
Yeah.
Yes.
Yeah, Italian.
It's Italian.
Yeah.
Go.
75 euro. Hadi bakalım. Bakın geldiğinizde buraya uğruyorsunuz arkadaşlar. Çalışanlar çok ilgili. Yani sağ olsun işte sohbetin zaten bir kısmını gördünüz. Ürünler iyi. Modayı takip ediyorlar. Çok güncel güzel ürünler var. Saatler, çantalar vesaire. Okya gözlüğümüzü de güneş gözlüklerimizi aldık. Okuma gözlüklerimizi aldık. Onu da ekstradan öneriyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir teknoloji marketi gördüm. Oraya girdim. Şöyle göstereyim. Meta Quest'ler var. 330 euro, 430 euro, 150 euro vesaire diyor. Çok orijinal bir ürün buldum. Yüzükler Efendisi'nin yüzüğü gece lambası. Abi çok keyifli şeyler var ya. Baksanıza. Sorry, where can I find the DJI products?
DJI drone, this part.
DJI, ha, actually DJI mic transmitter or yok.
I don't. No, I don't have. No, I don't have.
Ha, okay, thank you.
No, sorry. Bye.
Sony'nin şu kulaklığı indirime girmiş. 30 euro arkadaşlar. YouTube kanalım için bir mikrofon daha almak istiyorum aslında. Milano'da da MediaMarkt'a bakmıştık. Bütün ürünler vardı, o yoktu. Burada zaten çok aşırı bir ürün yok ama fena değilmiş mağaza. Buranın ismi neydi? Lazım olur. Şimdi hemen ileride Roma kalıntıları olan, Antik Roma'dan kalıntılar olan yer varmış.
Şöyle bir göstereyim. Porta Leoni diye geçiyor burası arkadaşlar. Antik Roma kalıntıları. İnsanlar şuradan dondurma vesaire almış, kahve almış. Şurada oturup yiyip içiyorlar. Bunlara isim yazılıyor arkadaşlar. İnanılmaz kalabalık. Juliet'in evinin önündeyiz. Shakespeare'in ünlü romanındaki Romeo ve Juliet'te. Tabii ki direkt doğrudan bu evin o hayali karakterlerle bir ilgisi olmasa da bu yukarıdaki balkon adeta turist mıknatısı görevi görüyor ve şuradaki iki meme arkadaşlar. Arkamdaki bina 14. yüzyıldan kalma. Juliet'in özellikle sağ göğsünü elleyenlere şans getirildiği düşünülüyor. Thank you.
Yes.
<laughs> Polaroid'le çektim arkadaşlar şurada.
Hey, yeah.
Saat 7 arkadaşlar. Burası kapanıyor. Polaroid'le çektim olmamış. Benim şanssızlığım mıdır nedir?
Yeah, wait, you can take this one.
Oh, my mistake.
No, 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 no.
<laughs>
No, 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 it's not you.
<laughs>
İkisi de çıkmadı ya. Oh, şanssız.
Oh, yeah.
What is your name?
Lucas, Lucas.
Lucas. Lucas and Rosa.
Hey, Rosanna.
Rosanna.
Nice to meet you.
Nice.
<laughs>
Have a great journey, man.
Have a great journey.
<laughs> Thank you, eh?
Thank you. Have a journey. Bye bye.
Hey, ciao.
Şimdi Erbe Meydanı ve Lamberti Kulesi'ne doğru gidiyoruz. Lamberti Kulesi tam 84 metre yüksekliğinde meydanın ortasında yer alıyor. Burası hem asansör hem de merdiven olan sayılı kulelerden, yani asansörle <laughs> çıkabiliyorsunuz. Kulenin ilginç bir özelliği ise hem Verona'nın her yerinden gözükebiliyor. Kuleye çıktığınızda da Verona'nın neredeyse her yerini görebiliyorsunuz. 300 plus basamak var içeride. Asansör olması dediğim gibi büyük bir şans. Şimdi bir şeyler içmek için bir yerde duracağım. Sanki bir başkaldırı var, böyle bir göklere bakmış, kılıcını kaldırmış. Sen hayırdır? İşte havada aşk kokusu var dediğimizi kanıtlar nitelikte arkadaşlar. Çok güzel bir noktada romantik anlar yaşanıyor. Şuradan da poz veriliyor. Çok keyifli. Hanımefendi de çok güzel giyinmiş. Elbiseler çekilmiş. Abim de gayet romantik. Çıktı, öptü, tuttu. Bravo. Şurada güzel bir don var arkadaşlar. Erbe Meydanı aslında Orta Çağ'dan kalan bir pazar yeri dostlar. Halen işte küçük tezgahlar, lavanta sabunu satanlar, meyve tezgahları vesaire. Ama işte gördüğünüz gibi buranın aslında karakteristik özelliği bu binalar, freskli cepheler, işte kaldırımlar, taşlar vesaire.
Çok keyifli. Burası bir pastacı, kek dükkanı, pastane diyebiliriz. İçeriye hani bir bakıp şöyle minik bir buranın belki bir ürünü varsa alıp yiyebilirim. Bir bakalım şöyle. Şöyle göstereyim. Pastaneden çıktım. Burada ünlü bir focaccia pizza satan dilimci var. Oraya geçiyorum. Sanıyorum burası arkadaşlar. Güzel kokular geliyor. Şöyle yanıma alacağım. Nehir kenarında yiyeceğim dediğim gibi. Hello. Şu çekelim. Ne yesem ne yesem acaba? Fungi. One fungi.
Yes. Hot?
Yeah.
Yeah.
Please. It's good?
Yeah, this one is my favorite.
Yeah.
Yeah.
Oh, good.
The one I will drink.
Evet dostlar. Pizzamızı aldık. Şöyle fungi aldım. Mantarlı, mozzarellalı, güzel. Isıttı bir de. Hamuru gayet iyi. Yanına da İspanya'dan alışkın olduğum limonlu bira 1,3 alkol oranıyla aslında tam işte bu yörelerde bu tarz biralar gidiyor. Verona'da yapılacak en güzel etkinliklerin başında işte şu an yaptığım geliyor. Hemen 100 metre ilerideki dükkandan istediğiniz şekilde pizza veya focaccia'nızı alın, içeceğinizi alın. Hemen birazcık yürüyüp Adige, güzel Adige Nehri'nin rengi de gayet güzel güzel akıyor bugün. Yanı başında manzaraya karşı için. Manzara demişken manzaramızı da anlatayım birazcık. Köprünün ismi arkadaşlar Piatra Köprüsü. Kemerli bir köprü. Roma'dan yine kalma. Karşımızda da Verona kuş bakışıyla ve gün batımıyla güzel gün batımı sahne olan Pietro Kalesi'ne doğru bunları yiyorum izninizle. Bay bay. Enerjileri aldım. Hadi şimdi köprüye ve çıkabilirsek kaleye doğru gidelim.
Rad über und dann noch weiter durch. Eine halbe Stunde gelaufen, gemeint. Ja, schon auch recht easy. Weißt du,
Çok güzel bir gün batımı var. Zamanlamamız güzel. Şu an saat kaç? 20.30'a geliyor. 9.30 gibi falan gün batıyor diye biliyorum. Tam golden hour dedikleri keyifli, çekime uygun, kameranın sevdiği saatler arkadaşlar. Herkes gördüğünüz gibi fotoğraf çekiliyor, video çekiyor. Bakar mısınız Verona'nın güzelliğine? Thank you.
Thank you.
Verona'da kalacağım motelden şöyle görüntüler paylaşayım. Burası benim odam number 3. Böyle güzel bir iki gecelik kalınabilecek banyolar şu şekilde. Ortak kullanımlı bir mutfak var. Şuradaydı. Bu şekilde ortak kullanıma ait bir mutfağı da var. Burası aslında bir daire. Gece 12 oldu. Ben kalede bir kısa mahsur kaldım arkadaşlar. Dönüşünde feniküler hizmeti durdurulmuş. Dönemedim tabii. Feniküler hizmeti durdurulduğu için mecburen o kaleyi yürüyerek indim. Biraz yoruldum tabii. İndiğim yerde de bir dondurmacı vardı. Dondurma yedim. Biraz dinlendim. Sonra otobüs beklemeye başladım. Otobüs de bir 30-35 dakika sonra geldi. Belli bir saatten sonra o da aza dönmüş. Oralarda ben bayağı bir zaman kaybettim. İyice yorulduktan sonra işte motele geldim. Birinci gün böyle tamamlanıyor. Yarın oldukça hızlı bir gün olmasını planlıyorum. Çünkü gidilecek ve görülecek birçok yer var. Sabahtan başlayıp akşama kadar Verona'yı altını üstüne getireceğiz. Gün 2'de görüşürüz.